Yaz sıcağında çay için hararetiniz gider dediler. Açıkçası ben buna pek katılmıyorum. Ne çay bu sıcakta iyi gidiyor ne de harareti alıyor. İyisi mi gelin şimdi size çayla ilgili ilginç bir bilgi vereyim. Çayı biz neredeyse Türklerin milli içeceği olarak görürüz, değil mi? Sabah kahvaltıda, öğlen yemekten sonra, hatta akşam sohbetlerinde. İşin aslı şu aslında, ana vatanı Türkiye değil, Çin. Arkeolojik bulgular milattan önce ikinci yüzyılda Han Hanedanı döneminde çayın hem içecek hem de ilaç olarak kullanıldığını gösteriyor. Osmanlı'ya ise on altıncı yüzyılda geliyor ama kahve kadar rağbet görmüyor. Kahve fiyatları artmaya başlayınca on dokuzuncu yüzyıl sonlarında çay bir alternatif olarak düşünülüyor. İkinci Abdülhamit döneminde Bursa'da ekim denemeleri yapılıyor ama iklim tutmuyor. Asıl kırılma noktası bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan Rize ve çevresinde fındık, portakal, mandalina, limon ve çay yetiştirme kanunu. Ardından bin dokuz yüz otuz yedide Batum'dan getirilen yirmi ton çay tohumu ekiliyor ve bin dokuz yüz kırk yedide ise Türkiye'nin ilk çay fabrikası Rize'de kuruluyor. Bugünse biz kişi başına tamı tamına yılda üç buçuk kilonun üzerinde çay tüketerek dünya birincisiyiz. Yani kısacası çay bizim milli içeceğimiz olabilir ama bu ünvanı tarihten değil alışkanlıktan devraldık. Eğer böyle küçük detayların peşindeyseniz beni takipte kalın çünkü görünmez bilgiler daima gözünüzün önünde saklıdır.